Merhaba, Bitcoin'i, altcoin'i, fiyat grafiklerini yorumladığım ve piyasa haberlerini konuştuğum yepyeni videoya hoş geldin. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilsen açıklamalar bölümünden lütfen kanalıma abone olun ve çektiğim ilk videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca gün içinde Twitter'dan daha fazla paylaşım ve anlık haberleri yayınlıyorum. Çünkü videoları biliyorsunuz ki çektiğim zaman da üç dört saat sonra yayınlanıyor ve piyasa haberleri bazen anlık olarak değişiyor. O yüzden Twitter hesabımı da takip ettiğinizden emin olun. Twitter hesabı açıklamalar bölümünde. Evet, şimdi çok uzatmadan bugün neler olmuş bir bakalım. Evet, şöyle öncelikle bir genel piyasaya bakalım arkadaşlar. Bugün yemyeşil bir piyasa bizi karşılıyor. Yani e, Ripple bile şöyle Ripple bile yüzde otuz bir nokta altmış dokuz olarak şu anda e, artış gösteriyor. Yani boğa piyasası böyle bir şey arkadaşlar. Bütün hani düşen coinler bile yükseliyor. Nereye elinizi atsanız gidebiliyor. Bunu birkaç video öncesinde söylemiştim. Önemli olan ayılarla tanışmadan önce kârı cebimize koymak. Şimdi Bitcoin grafiğini açayım. Bitcoin grafiğinde neler olmuş bir bakalım. Onun üzerinden yorumlayalım. Evet dostlar, Bitcoin'de parabolik bir yükselişimiz var. Bir önceki videoda da anlattığım bir şey vardı biliyorsunuz. Onun üzerinden konuşacağım. Benim buradaki e, analizimin bittiği yerde, yani analiz nerede bitiyordu? Teknik analizimiz otuz binlerde, yirmi dokuz altı yüzlerde bitiyordu. Buralarda momentumu aldı, yürüdü gitti Bitcoin. Şurada bir düzeltmesini yaptı tekrardan. Onu da konuşmuştuk yirmi sekiz binlerde. Şurada bir kırılım yaşadı. Şuradaki grafik üzerinden gördüğünüz gibi şuradaki kırılımda yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk altı, yani otuz binden tekrar büyük güçlü bir desteği buldu. Yani en önemli desteklerimizden biri otuz bin bu arada, onu da belirteyim. yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz bin şurası, şuralar en önemli destek. Şöyle çizeyim arkadaşlar. Bu tarafı şöyle görüyoruz. En sabit desteklerimizden biri haline geldi. Normalde en büyük direncimizdi. Buradaki direnç şu anda en büyük desteğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi dostlar buradaki destek direnci konuştuk. Şöyle çizimleri de kaldırarak onun üzerinden konuşayım. Şöyle saf olarak grafiğe bakalım dostlar. Direkt olarak grafiğe baktığımızda şurada merdiven gibi yukarı çıktığını görüyorsunuz. Evet, buradaki e, yukarı çıkış tamamen hani inorganik bir çıkış. Ben bunu şu anda öyle görüyorum. Çünkü Amerika'daki haberlerden dolayı e, dün akşam Bitcoin inanılmaz derecede bir ivme kazandı e, ve şu anki all time high seviyesi, yani anlık olarak söylüyorum otuz sekiz bin beş yüz on yedi, hatta biraz daha üstüne çıktı. otuz sekiz bin beş yüz elli doları gördü. otuz sekiz bin beş yüz elli dolar çok ciddi bir rakam arkadaşlar. Özellikle kar almayan arkadaşlar için söylüyorum. E, bu seviyelerden yavaş yavaş kar satışı yapabilirsiniz. Yani şimdi geçen söylediğim videoda da grafikte de bu seviyelerden yirmi dokuz binlerden bahsettim. Buralardan çekti. Ne oldu? Buralardan hiç bozmayan adam buralarda panik satışı yaptı. Elinden kaçırdı. Tekrardan işte girmeye çalıştı vesaire vesaire. Bunları yaşamamak için kendinize ödeme yaptığınızdan emin olun dostlar. Kendinize ödeme yapın lütfen. Kendinize ödeme yapmazsanız e, günün sonunda bir darbede, bir iniş çıkışta silkelemede paranızı kaybedebilirsiniz. En azından karınız gider. Karı cebe almak en mantıklısı. Kar cebe yakışır diye boşuna söylemişler. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de olası E, yükseliş ve buradaki direnç destek noktalarını konuşmak istiyorum. Ama dediğim gibi yani buralar bakir bölgeler, yani herhangi bir teknik analiz yok. Sadece buradaki momentumun yakaladığı ivmeyle anlık olarak Bitcoin kırk kırk iki bin dolar civarında bir zirveyi tekrardan yaşatması bekleniyor. Bunun da kırarsa devamında zaten kırk sekiz elli bin dolarlardan bahsediyor olacağız. Çok büyük bir FOMO. Ama tabii tam tersi de olabilir çünkü e, burada ayıların ne zaman geleceğini hiç kimse bilemez. Evet arkadaşlar, buradaki yükselişte az önce dediğim gibi momentumla beraber geliyor. Normalde teknik analiz otuz binde bitmişti. otuz bin seviyelerinden bitmişti ama burada bir momentum breakout yaptı ve yukarı doğru gidiyor. Bu kanalı takip ederse arkadaşlar kırk kırk iki bin seviyelerini şuraları görmemiz muhtemel olacaktır. Ve bu seviyelerde açıkçası yani bu seviyeyi de görürse ben ciddi anlamda bir satış yapacağımı düşünüyorum ve büyük bir düzeltme olacaktır. O seviyelere geldiğinde tekrardan otuz üç binlerden otuz binlerden bahsediyor olacağız. Şuradaki destek noktalarını biliyorsunuz. En güçlü desteğimiz şu anda otuz bine dönüştü. En güçlü destek otuz bin. Şuradaki momentum breakout yaptı. Onun da bir altı biliyorsunuz ki yirmi sekiz bin beş yüz yirmi sekiz bin altı yüz civarı. Yani şu ondan sonra yirmi sekiz bin iki yüz elli, yani bu seviyelere kadar çok rahat bir şekilde düzeltme yapacaktır diye düşünüyorum. Buralar olası fakat kırk iki kırk üç bin üzerinde şöyle bir akümülasyon yeri yaparsa, yani şuralarda şuralarda şöyle bir sideways yaparsa ve buradan herhangi bir kötü haber olmazsa, yani şunu yaşamazsak, bir dump yaşamazsak, çok büyük bir hani düzeltme yaşamazsak az önceki dediğim gibi buradan kırk sekiz elli bin lira doğru roketler gider, arkasına bakmaz, uzaya doğru gider bu. Tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben burada size olasılıklardan bahsediyorum ve e, şu anda herhangi bir teknik analiz yüzde yüz bu tarafta tutacak diye bir şey yok. Çünkü bunun geçmişe yönelik bir istatistiği yok. Biz onlara göre konuşuyoruz. Buradaki teknik analizler işte e, Fibonacci seviyeleri olsun, e, buradaki Bollinger Bandları olsun, burada kullandığım bir sürü araç, hiçbiri şu anda bunu e, bize net olarak söyleyemiyor. Özellikle kripto para e, borsalarında ve buradaki stratejilere dayanarak şu seviyeleri daha önce görmediğimiz için sadece benim tek dayanan buradaki momentum ve e, temel analiz, yani piyasadaki haberler, gelişmeler. Tabi burada FOMO'cular şu anda aşırı derecede alım noktasında olduğu için Bitcoin'i roketleyeceğine inanıyorum ki biliyorsunuz ki Amerika'da e, karışıklık oldu. Trump yüzünden, hani Trump'ın destekçileri Amerika'da senatoyu bastılar vesaire oldu. Ve bu tarz durumlarda biliyorsunuz ki kaos, hastalık ve savaş durumlarında arzı sınırlı ürünler, kripto paralar, altın, gümüş, platin vesaire bunlar kesinlikle her zaman için prim yaparlar. E, bu dünkü çıkış da bugüne kadar olan all time high noktası da bunun bir eseri oldu açıkçası. Momentumu yukarıya doğru ittirdi ve gidiyor. Eğer bu gazı bitirmezse, benzini bitmezse, yüreği yeterse yukarıya doğru gider arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben buralardan kar satışımı ufak ufak yapıyorum. Çok fazla çok fazla buralardan e, yani tepeden alıp uzun vade olarak beklemeyi asla düşünmüyorum ve sizle yaptığım bir işlemi de paylaşayım arkadaşlar. Dün akşam bu Amerika'daki Trump haberini duyduktan sonra ben açıkçası Bitcoin'de E, kaldıraçlı işlem yaptım. Çok büyük bir e, oranda yaptım bunu. Yani bir çeşit kumar olduğunu düşünüyorum ama tabii böyle aşırı haberler geldiği zaman teknik analiz çalışmayıp kendinizi ona göre hazırlayıp anlık işlem yapabilirsiniz. Ben açıkçası B T C'de yetmiş beş x long açtım ve şu anda bu long'un e, keyfini çıkarıyorum. Bilmiyorum. Tabii bu söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. Siz bunu yapmayın arkadaşlar. Ben bunu senede bir kere, belki iki kere yaparım. Bu kadar yüksek kaldıraçta bir işlemi. Şimdi dostlar, Bitcoin'deki durum bu. Bitcoin dominans seviyesine bakalım ki altcoin'ler ne diyor, ne olacak, ne bitecek, onları da gözlemleyelim. Evet, Bitcoin dominans grafiğimiz de şu şekilde arkadaşlar. Buradaki düşüşte zaten deli gibi yükseldi. Şuralardaki noktalarda da dominansımız e, all time high yapmasına rağmen e, burada tekrardan devam ediyor ve ufak bir geri çekilmede düşeceğini tekrardan düşünüyorum ben dominansın. Fakat bu dominansın yükselmesi altcoin'lere çok büyük bir kan kaybı yapmadı. Yani şuradaki V, V modelli V e, şeklinde bir çıkışımız var. Burada e, bu paterni çizmiş ama altcoin'lerde çok büyük bir kan kaybı yok. yüzde beş, yüzde üç ve çoğu da şu anda e, az önceki tabloda baktığımız gibi yemyeşil. Yani şu anda etkilenmiyor. Çünkü bütün kriptolara deli gibi giriş var. Şu anda insanlar kripto, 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 kripto diye her yerde sayıklıyorlar. O yüzden bir sıkıntımız yok. Dominans tarafında da dediğim gibi e, benim için önemli birkaç tane seviye var dominans için. Şöyle e, biliyorsunuz ki Bitcoin'in asıl yükselişin başladığı, momentumun yaptığı yer yetmiş üç nokta altmış dokuzdu. Şurayı geçmemesi gerekiyor. Yani yetmiş üç seviyesini şuraya da işaretleyeyim arkadaşlar. Ona göre buradan devam edelim. yetmiş üç seviyesini bizim e, aşmamamız gerekiyor. üç, iki, bir. Evet, burayı da işaretleyeyim. Şu seviye bizim için kritik seviye. Herhangi bir düşüş vesaire altcoin'lerde bu seviyeye ulaştığı zaman çok büyük bir kan kaybına yol açacağına inanıyorum. İkinci seviyemiz de tam olarak şurası dostlar. Şurayı işaretledim. Zaten burayı tepe yapmış. Tepenin hemen altı altmış dokuz seksen yedi. Yani bu seviyeyi aşmadığımız sürece altcoin'lere can gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Hatta aşsak bile dediğim gibi yani şu an herkes kriptoda olduğu için aşırı derece bir alım, aşırı derece bir iştah var. Risk iştahı da açık insanlarda. O yüzden e, inanılmaz yatırımlar sürekli geliyor. Hem kurumsal hem de spot e, alıcı satıcı ufak yatırımcılar şu anda bu piyasaya manyak gibi girmişler açıkçası ve biz de bundan faydalanıyoruz. Tabii <laughs> iki buçuk üç senedir bunu bekliyordum yani. E, biraz da tadını çıkartalım değil mi? Şimdi arkadaşlar dominans grafiğinde de herhangi bir riskimiz, tehlikemiz yok gibi gözüküyor. R S I tarafında da stokastik R S I grafiğimizde diyor ki şu anda dominansta e, aşırı yükselme var, aşağı doğru gideceğini gösteriyor. Hacim tarafı da yani bu şekilde herhangi bir sıkıntımız, problemimiz yok. Şimdi e, Amerikan dolar endeksine bakalım. Bakalım Amerikan dolar endeksi ne hallere gelmiş.
Evet, dolar endeksi de şu anda gördüğünüz tabloda arkadaşlar. E, Amerikan dolar endeksi yavaş yavaş kan kaybediyor. Şuraya kadar bir hani sarı alarm dediğim noktaya kadar ulaştı. Dün, dün ufak bir dump yemişti zaten. Ondan sonra tekrardan B T C'nin yükselmesiyle hoppa buralara geldi. Herhangi bir sıkıntımız yok Amerikan dolar endeksi ile ilgili. Çünkü Amerikan dolar endeksi biliyorsunuz ki Amerika'da ne kadar karışıklık olursa e, dolardan kaçıyorlar ve arzı sınırlı ürünlere gidiyorlar. Şu anda e, açıkçası keyifler yerinde benim açımdan öyle, bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Alta yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. E, yatırımlarınız ne durumda? Hangi neler aldınız? Nerelerden gidiyorsunuz? Tabii yani şu coin'i alayım mı? Bunu e, satayım mı? Şu kaçtan alayım? Kaçtan satayım? Bunları lütfen sormayın. Yatırım tavsiyesi anlamında e, söylemiyorum. Hem Twitter'dan hem de YouTube altında yorumlarda bu şekilde yazıyorsunuz ama ben bunu size söylemem. Buradaki belirttiğim destek direnç yani al sat noktalarını zaten buralardan ben konuşuyorum genel olarak. Ve e, kendi yaptığım paylaşımları, kendi yaptığım e, trade setup'larını burada görüyorsunuz. Bunlara ister uyabilirsiniz, ister uymayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece yaptığım işlemleri ve fikirlerimi paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, dolar endeksinde de şu anda bir riskimiz, tehlikemiz yok. Görünüm şu şekilde. Ben açıkçası dolar endeksinin biraz daha düşmesini, yani şu dip seviyeye doğru gelmesini bekliyorum. seksen dokuz iki yüzün altını kırmasını bekliyorum. Ki ondan sonra daha fazla bir hacim olacak e, kripto paralarda. Evet arkadaşlar, Coin Market Cap verilerine bakalım. Şöyle bir sayfayı yenileyim dostlar. Buradan bir bakalım. Bugün market cap'imiz bir trilyon doları aştı arkadaşlar. Bu çok büyük bir e, devasal bir adım kripto para için. Tarihte ilk defa bir trilyonu aştı. Özellikle Bitcoin bugün zaten all time high yaptı. Şuraya rakam bakabiliyor musunuz? bir trilyonu aştık ve şöyle söyleyeyim, market hacmi ne kadar büyükse bu şu anlama geliyor. O kadar çok kullanıcı, o kadar çok insan, yatırımcı vesaire buralara geliyor demektir. İlgisini çekti demektir. Şöyle genel olarak da bakarsak zaten haftalık, saatlik, günlük de yükselişleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şurada en shitcoin dediğim, en sevmediğim coinlerden biri bile şu anda bakın Ripple bile yüzde elli yedi nokta kırk altı an itibariyle yükseliş yaptı. Yani Ripple'da şöyle söyleyeyim, yirmiden sıfır yirmi on sekizlerden alan adamlar şu anda deli gibi kar etti. Hayır, şu anlama gelmez. Ripple için e, şu an için fikrim asla değişmedi. S E C davası düşer, S E C davası lehlerine gelişir. O zaman Ripple'a ben yatırım yaparım. Şu anda Ripple'a şunu görüp de yatırım yapmayı düşünmüyorum. Şurada bir sürü emtia var. Tamam mı? Yani en azından e, beni koruyacak, daha sağlam olan, riski daha az olan bir sürü emtia var. Bunlara girerim açıkçası. Şu an için Ripple'da yokum. Şuradaki kazanç e, benim gözümü hiçbir şekilde boyamıyor. O riske girmeye değmez. Riske girilebilecek bir sürü emtia var. Daha az riskli, daha çok kazançlı olan. Evet arkadaşlar, şimdi de e, Ethereum'a bakalım. Ethereum neler yapmış bugün, bize neler söylüyor altcoin'in kralı. Ethereum grafiğinde de henüz bir all time high yapamadık arkadaşlar. bin dört yüz yetmiş doları, yani bin beş yüz doları ben geçmediğim sürece Ethereum'da açıkçası hala underpriced bir seviyedeyiz ama yükselen bir kanalımız var. Biliyorsunuz iki üç video önce yayın yaptığımı yedi yüz dolarlarda seyreden Ethereum bir anda bin dolar oldu ki bin dolar olmaması için hiçbir sebep yok diyordum ve aynı şekilde gelişti arkadaşlar. Çünkü buradaki Ethereum e, altcoin'lerin kralı, bütün DeFi projelerinin çoğu ve e, bir sürü akıllı kontrat bu Ethereum chain üzerinden hareket ediyor, onu kullanıyor ve Ethereum'un şu anki fiyatının bile gerçekten hala çok düşük olduğunu düşünüyorum.
Ethereum yatırımcıları için, yani yatırım tavsiyesi olmadan şunu söyleyeyim. Benim Ethereum'daki beklentim bunun çok fazlası. Rakam şu anda vermek istemiyorum ama gerçekten Ether şu anda fiyatının çok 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 altında ufak geri çekilmelerle yüksek yukarıya doğru sıçrayışlar yapacağına inanıyorum. Güzel bir momentum yakalarsa şunu, şu an bahsettiğimiz fiyatların bayağı yukarısına çıkmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü Ethereum e, altcoin'lerdeki en iyi performans gösteren ve en sağlam coin diyebilirim. O yüzden bu tarafta güvenim sonsuz gibi bir şey arkadaşlar. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle bunu bin defa söylüyorum çünkü çok soran oluyor. Çok e, bu konuda üstüme varan oluyor. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Şu şuradaki kanalı görüyorsanız, şuradan geldiği dibi de görüyorsanız arkadaşlar zaten bu yükselişi anlamamanız için hiçbir sebep yok. Burada ben size tek şunu söyleyebilirim. Kısa vadede al satçı vur kaç yapmak isteyen arkadaşlar için şundan bahsedeyim. Ethereum'daki şu kanalın içindeki düzeltmeleri takip edebilirsiniz. Yani bu şu anki seviyesi an, an itibariyle bin iki yüz yirmi bir dolar. Bunun altındaki destek neresi olabilir biliyor musunuz? Yani atıyorum bin iki yüz yirmi bir dolar üzerinden e, kar elde etmek isteyen arkadaşım burada şurada satabilir. Bak bin yüz seksen sekiz, bin yüz doksanda burada satabilir. Şurada bir düzeltme yerse, tamam mı? Buralardan ufak şuralara kadar sarkar. Buradan da toplarsın. Tamam mı? Onun da üzerine ufak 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 stopları dizerek dizerek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Stop kullanmayı asla unutmayın. Şu anda piyasa hareketli. Özellikle yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Bakın boğa piyasasında piyasanın düzeldiği dönemler şu iki iki buçuk aydan beri e, güzel gidiyor. Özellikle son yirmi günden beri deli gibi yukarıya doğru çıkan bir piyasamız var. Son giren arkadaşlar bunu tepeden elinize parayı verip e, kaçabilirler. Millete deli gibi yedirip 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 yükseltip bir anda dump'ı görebilirsiniz. Ayılarla bir anda e, tanışabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar kesinlikle stoplarınızı diplere koyun veya stop seviyeniz, giriş çıkış stratejinizi belirleyin. Atıyorum şöyle diyeyim örnek olarak, sen nereden aldın? Şuradan aldın değil mi? dokuz yüz yetmişten aldın Ether'i. Kaça geldi Ether? Sen dedin ki ben bin yüz ellide satacağım veya şurada satacağım dedim. bin yüz altmışta satacağım. Burada sat arkadaşım. yüzde yirmi beş sat, yüzde otuz sat. Önemli değil. Buradan çıksın, roketlesin, uzaya gitsin. Bir yerde bu düşecek. Bir yerde bir düzeltmesini yapacak. Fırsatlar masadan asla kaybolmaz. Bunda olmazsa başka coin'de olur. Bunu asla unutmayın. Israrcı olmayın. E, kendi kısmetinizde küstürmeyin arkadaşlar. Bu tarafta trade stratejinizi belirleyin. Setup'ınıza uyun. Yani ben buradan girer buradan çıkarım. on koyup atıyorum yüzde yirmi karda çıkarım dediğin zaman, tamam mı? yüzde yirmi kar, kar yüzde yirmi bire değmeden senin çıkman lazım. Eğer daha fazlasını beklersen, yüzde kırk, yüzde elli beklersen orası kumara girer dostum. Kusura bakma, o bir kumardır. O tarafta e, tamamen kazanırsan, şansına kazanırsan, kaybedersen de aptallığından kaybedersin. Bunu açık ve net olarak söylüyorum. Bu şeylere düşmeyin arkadaşlar. Kripto para piyasaları mayınlı tarladır, vahşi batıdır, tsunami'dir, fırtınadır. Bunu asla unutmayın. Regülasyon yok, manipülasyon çok. Ben bu şekilde düşünüyorum ve bugüne kadar da gördüklerim böyle. O yüzden şu an piyasa hızlıyken bunların hiçbirine kanmayın. E, satış alış planlarınıza, trade setuplarınıza sadık kalın lütfen. Size söyleyeceğim en güzel şey budur aslında. E, evet arkadaşlar.
Bugün de farklı bir altcoin'i inceleyelim. Bugün altcoin'lerden benim de yatırım yaptığım Algorand'ı açıyorum arkadaşlar. Algorand'ı inceleyelim. Evet arkadaşlar, Algorand'dan birazcık bahsedeyim. Şöyle bir fiyat grafiğine bakalım. Benim daha önceki burada destek direnç seviyesinde alış satış yaptığım noktaları işaretledim. Algorand'da şöyle dört saatlik grafiği açayım dostlar. Daha iyi anlayacağız. Şöyle dört saatlik grafik üzerinden Algorand'ı inceleyelim. Arkadaşlar Algorand'da şöyle tarih olarak bakarsak şurada daralan üçgenimiz vardı. Ayın yirmi beşinden sonra, yani yirmi beş Aralık iki bin yirmiden sonra buralardan ufak bir güzel kırılım yaptı. Daralan bir üçgenimiz vardı. Boğa piyasasıyla beraber Algorand yukarıya doğru gitti. Algorand güzel bir proje, onu da söyleyeyim. Algorand Amerika'daki M I T profesörlerinden ve tescilli yazılımların yapıldığı, güzel bir ekibinin olduğu çok sağlam bir proje olduğunu düşünüyorum. Algorand'da benim yatırımım var. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir ama Algorand'ı ben e, orta uzun vadede tutmayı düşünüyorum ve fiyat grafiği olarak da şu an güzel bir ivmelenme yakalamış. Yani Algorand tarafında ileriye dönük olarak sepetimde tuttuğum coinlerden bir tanesi, bunu asla unutmayın arkadaşlar. Algorand'da da şu anda grafikler gayet güzel gidiyor. E, destek direnç noktaları olarak, hani al sat seviyeleri olarak da şöyle size belirleyeyim. Ona göre bu tarafta işlem yapmak isteyen arkadaşlar bunları değerlendirebilir. Şu anda dört saatlik grafik üzerinden bakıyoruz arkadaşlar. dört saat olarak değerlendirirseniz şu tarafta bir desteğimiz var arkadaşlar. Tamam mı? Nereye denk geliyor? kırk altı elli dört, sıfır kırk altı elli dört direncimizde eğer buraya düşerse toplama lokasyonu olarak değerlendirebilirsiniz. Direnç olarak da tekrardan şu an sıfır elliyi sıfır kırk dokuz doksan hatta şu tarafı şu tarafı değerlendirebilirsiniz kısa alsat olarak. Eğer ki e, hali hazırda Algorand tarafında şöyle bir bakalım. E, dört saatlikte stokastik bize diyor ki şu anda satış bölgesine giriyor. Şura, şuraya doğru alım noktasına doğru yaklaşıyor. Saatlik grafiği de açalım. Analizimiz biraz daha net olsun. Saatlikte de yükseliş var. Tahminimce e, mumun kapanmasına yakın şu seviyelere yakın olacaktır ve oralardan değerlendirebilirsiniz Algorand'ı. Dediğim gibi arkadaşlar Algorand tarafı benim güvendiğim bir proje. Yani bu tarafta e, açıkçası bir uzun vadede güzel bir sıçrayış, uzun vadede güzel bir hacim bekliyorum. Algorand'da e, sıkıntı yok şu an için. Ekibi de çok iyi. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar internet üzerinden. E, özellikle GitHub üzerinden yazılımların ne kadar sürekli güncellendiğini ve komünitesinin her gün ne kadar büyüdüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada e, kullandığım bazı borsaların indirimli referans linklerini hemen açıklamalar bölümünde paylaşıyorum. Bunlara tıklayıp yani bu linkler üzerinden abone olursanız indirimli olarak komisyonlardan faydalanacaksınız. Yani kripto paralar al sat yaparken düşük komisyonlarla yapacaksınız. Bu çok iyi bir şey. Ve videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız videoyu likelamayı sakın unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz hala lütfen abone olun arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir ton paranın altında kalın. Görüşmek üzere.